Sa Sadık böyle diyor. Abilere devam, çatışmaya devam. Bir koydu kafama.
<laughs>
Tamam, önüne atlamış olabilirim Sadık'ım, hak veriyorum.
Hadi long gidelim.
Ama bu kafama kırk beş vurduğun gerçeğini değiştirmez.
Yo ona vurdum. Ulan bir tane adam vurdum, o da senin yüzünden gitti.
Nereye gidiyoruz?
Voleybol mu oynuyoruz lan burada?
Nereye gidiyoruz?
Long.
Valla bombayla bir yere gidiyorum ben, bunu arkana vermeye geliyorum.
Abi geç kaldık.
<laughs> İlla vereceksin değil mi bana bunu?
Geç girmedim.
Çok geldi gel.
Lower var mı lower?
Sadık short var.
Long basıyor.
Long basışına basıyorum.
iki long. iki long.
Long basmaya basıyorum.
iki long bir low H P.
Site boş. A site.
Abi ışınlana, ışınlandığım için bir şey olmadı bana bu arada.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Pink Lomban da en iyi yanı o ya.
Aynen
Ben Do Do
Vuramıyorlar.
öyle şu anda.
Dodo'dan karbon attım adama. Do
<laughs>
Evet.
Duvar işareti geldi. Dodo'ya vurmuştum oysa ki.
Benden karbon attı ama ben top middeyim, bu mid kapıda. Nasıl yaptı bilmiyorum. Kime karbon attı?
Yok, ben Lower'daydım. Senden önündeki adamı vurdum ben, senin önündeki adamı.
Ha, siktir öyle.
Sağa geçti.
Bekleyin, halledeceğim şimdi onu.
Ya Jamirio.
Lower geldi.
Sağ ol, sağ ol.
Jamirio değil mi lan o önüme koşan? Ölümüne önüme giren.
Evet. Güzel gidiyoruz.
O arkadaş yüzünden
Vurdun, vurdun ha. Ağzıma ağzıma vurdun.
sana vurmayayım diye ateş etmeye kestim ama pingden yasladım yani, bilemiyorum.
Bakayım.
Kaç vurmuşum sana? beş vurmuşum, sağ ol diyor bir de.
Beş vurdun. <laughs> Vurdun mu vurdun.
Adamlar çekti ha.
Vurmadım, vurma ya.
Alo. Şş.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Biz gene
Yürü, arkandayım.
A P aldım o yüzden.
Başlamamız lazım burada.
short gelebilir, dikkat edin.
Kanka er gelse bile çok low.
Mid düştü. A W P var smoke'un içinde bak.
Alacağım ben.
Geç abi, geç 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 geç.
Short indi düştü.
Gel bomba bomba gel.
Smoke içi A W P var City'de.
Tamam.
Tamam, alacağım ben. Bekliyorum.
Oradayım.
Adam burada.
Tek kişi zaten, ben konuşuyorum ya.
Caner bir bloklama ya. Bir bloklama ya.
Kar mı?
Oğlum gidip tek tek düşmeyin lan.
Rampa.
Kar mı?
Kar
Rampa rampa.
Rampada.
muhtemelen.
Rampa side.
Az siktir lan, yukarıdan aşağı atladı ya geç.
Caner'in yüzünden öldüm. Blokladı beni. Blokladı blok.
Şu an saydın içimde.
Adam ikiniz de halledip adam ikiniz de halledip bana gelmiyor mu?
Hayır.
Dur.
Birini halletti. Allah beni de halletti.
Al oradan A W P kanka.
Nete bakıyordum boş beleş.
Ananı sikeyim.
Bir daha bak, bir daha bak. Hadi be, oha. Kanka adam efsane vurdu ama ha.
<laughs> Al bir daha bak adam.
Ulan ya.
Ya oğlum niye ifşa alıyorsunuz ya? Hıyarlar. Yok yok bir şey kardeşim.
Neyi ya?
<laughs>
Ne ifşa aradık ya?
Yani gülüyorlar, şuna bak ya. Bir de random gülüyorlar ya.
Ne oldu be? Ne oğlum bu? Neyi ifşa aradık kardeşim ya?
Abi biz niye şey Osmanlı Devleti'nin bölünmesi gibi ikiye ikiye bölünüyoruz ya?
<laughs> Ben sen neyim? İçe bölünelim gel. Biz bizden
Kanka
A F K'yın da bendesin.
gidelim.
A F K'sın da bendesin amına koyayım.
Evet.
short var, short var, short var.
Bir mid kapı, bir mid city gidedi.
Za oğlum yanıcı bu.
City. Bir city.
Bir yanıcı bu kadar güzel mi olur?
Erkan solunda ya adam abi.
Kanka bir tane de city vardı. Geri kaçmış o.
Bomba.
Lower var.
Oğlum.
Hakan bombayı al gel.
Site'da büyük ihtimalle bilmiyorum ama.
Hayır.
T C var.
Alın gelin.
Geliyorum.
T C'de son adam.
Ben de geliyorum.
Atla Caner. Dodo atla.
Geldim. Yettim gayrı.
Az siktir ya.
T C'den long'a gitmiş adam.
Kaçtı.
Ha bırak bırak city diyordu got.
Long long long.
Oh.
Atla lan atla.
Götün biri city diyordu.
Buna yedi canlı dedi diye çıktım.
Ha.
Asist alan olmadı.
Harbiden lan. Hıyarın biri City diyordu.
Kardeşim adam T C'den long gitmiş.
<laughs>
Niye Sadık elevator'dan dönmeyi <laughs> düşünüyor da?
A W P'yi isteyen oha oğlum A W P'ni aldım geri. Niye A W P
Kardeş bak, bir kere bir kere
Emir istedi o yüzden.
Almadım lan.
gömmeye başlayınca devam ediyoruz biliyorsun.
Ya.
Kullanmayacak.
Bak Sadık, atıyorum kankam flash'ını.
At kanka.
Ay.
on numara flash attım, yürü.
B bir kaldı.
Boş ver bey ya, gel ağa basalım. Karı yaktım.
Dodo bu şeysin bombasın Dodo.
Ne demek bombayım ya?
Lan.
Caner'dir bomba.
Güzel gitti lan bomba.
Smoke içi.
Long dikkat.
Bir tane City var.
Side, side.
City korktu biri.
<clears throat> Side'da var. Ninja tarafındaydı.
C T bende, C T bende, siz girin kurun.
Öldü.
Neden? Neden?
Bir vurmuşum adama.
Bir short geliyor.
Short geçti bir.
Elevator.
İki short.
Short geçti iki, ben körüm.
Short. Short gösterme, short gösterme şimdi.
Kör değil, kolsuzsun.
İşte kör, kolsuz hepsi.
Hangisi geliyorsa aklına.
Bir noskop at bakayım. Bir noskop at bakayım Dodo.
Ya gaza getirme şunu ya.
Dodo bir noskop.
Aklım gitti, aklım gitti. doksan altı vurdum biri sonu.
Ya of.
Gaza getirme şunu ya.
doksan altı vurdum şimdi bir
Bomba yok mu lan?
Scope lan.
Bomba olsaydı bomba atardım.
Adam gitti kanka.
Yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz gitti de.
A P'li ama.
Dodo niye soktunuz?
Hop. Kaçtı o ya. Tüh.
Bir daha yerden
Aa,
Sevlettik adamı abi.
birini A W P alırsan de.
Al al al.
Dodo at bakayım bir keleş. Dodo at bakayım bir keleş kardeşim.
A W P at, A W P at, A W P at, A W P at.
Bu arada bir tane
Hop teşekkür ederim.
Ha siktir orada.
noskopum vardı abiler orada.
Keleş at, keleş at, keleş at. Tamam neyse atma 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 atma.
Param yok. Boğazım kokuyor.
Info.
Smoke. Ha görünce söylüyoruz zaten
Al sana.
Mid.
ya.
Ya o adam arkadan senin arkandan beni vurdu ya.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Adam beni bu böyle vurmak için geldi. Bekle vuruyor abi bak.
Short short short.
Nasıl ölmüyor lan?
Hocam siz niye?
Aa uçuyorum.
Durun ben A K atacağım. Bekleyin.
Bana atma.
Şahitlerim var, uçuyorum.
Sana da at lan. Başkasına.
Bana at lan.
Al ama. Senin paran yok muydu lan?
Ben fakirim kanka.
Lan fahırı.
Ben rush. Ben rushlıyorum.
Gitme kanka.
Ben bir düşürmeye gidiyorum. Açalım ben doktorum.
Short vardır kesin, dikkat edin.
Ah be yetmiş vurdu.
Öldü short.
Üstüne araşacak sanki.
Oo sağlık. Şey Erkan.
Erkan.
Kötü girdi kanka.
Midde mi A W P?
Evet.
Hı hı.
Side gel. A side.
Kurmadan atlamışım aşağı bu arada.
Sadık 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 al sadık.
<laughs> Ay, ay. Hayat bana güzel.
Zararsın ziyansın.
Ah sıkıştım. Çişim geldi. <clears throat> Çişim çok çişim geldi.
Ölünce git.
Öleceğim ya. Bir flash atın bakayım.
Bloklamasaydınız Deagle'la vuracağım diye ölüyordu bu arada.
Atıyorum flash, atıyorum atıyorum.
Bir kişi var long'da Winky. Winka.
Short açılıyor.
Siktim anasını orospu çocuğunu.
Al ben gidiyorum.
Artık öldü.
Nereye düştü lan bunun keleşi burada?
Short var.
Ona amına var da bu patlıyor ki de bir ya yanıcı düşüyor.
Son short, son short.
Helal gencolar. Helal helal helal. Ya oğlum. Emre'cim üzgünüm ama senin şu anda şeyini almak zorundayım.
<laughs>
Neydi onun adı?
Aferin.
Vuracağım yani yeleğini, haberin olsun.
Peki.
İstiyorsan de sen istiyorsan sen direkt vurursun, oyundan atılırsın.
Canını alacağım oğlum. Kanını.
Tamam. Hadi vur.
Kanını alacağım seni. Yine aynı rush atsa ya şu gibi.
Short indi. Hadi be.
Aa süre dolmuş.
Al.
<clears throat>
Çekebiliyoruz mu? Çekebiliyoruz.
Ben atabiliyorum da.
Var mı çeken arkada? Var.
Oo. Oğlum biraz bomba al lan. Göt.
Ben mi?
<laughs>
Yoksa ben.
B info.
Kanka çok geç baktım, bilmiyorum ya.
Atıyorum.
Yürümem ki.
Girmedi.
Bakmayın hiç.
Oğlum niye girmiyorsunuz long?
Ben sevmiyorum. Ya anan. seksen bir vurdum herife ya.
Gidelim bari.
Gidiverin bari. Kendi attığı yanıcıyı kendi smoke'uyla durduran adam.
Ya arkadaş.
Rampa.
Lan nasıl ölmedi? yetmiş.
Kanka dönelim. Dön
Rampa yetmiş.
Bayağı low lan bu.
dön dön dön. Ya.
Ne yapıyorsunuz manyak herifler?
Lan rampa yetmiş, bir bomba atsanız gidecek.
Hı.
Tamam, bir tane de long var ya.
Yürü yürü gel B'ye gel.
Sanırsam long'dan bir mermi izi görmüştüm. Evet.
İki long var, bir city daha, bir city.
Ha?
Mermi bitti.
Nerede?
Sonuncu A'da.
Info nerede?
Rampa rampa A rampa.
Erkan bombayı kur al.
Rampadaydı.
Bombayı kur al.
Tamam yavrum. Hı hı. Hı.
Za.
Tamam.
B B iki.
Kanka tünele bakıyorum ben de.
Aa.
Tamam bak.
Beni izleyen oldu mu lan ölürken?
Mid geldi.
Mid geldi.
Şey bende. Cam bende.
Windows.
Görmedim ya, görmedim.
Girdi mi?
Bilmiyorum.
Hayır.
Girmiş.
Girmedi dışarı şimdi gir.
Tamam öldü.
Abi sen de yeter artık abi.
Adam adam no scope ustası ya.
Sen bunlar şimdi kaydını mı atacaksın?
Hep böyle diye diye hep böyle diye diye no scope attırmayı unuttunuz bana
Aynen.
Ne?
amına koyayım. Artistik yapacağım diye vuramıyorum artık.
Şu anki konuşmalarımızın önemi yok değil mi amına abi?
Hepsi. Hepsi gidiyor. Yok hepsi.
Ha bu da gidiyor amına koyayım.
Aynen.
Bu da
Nice, nice.
<laughs>
gidiyor yani.
Nice.
O zaman Dodo senin dalağını s**.
Ya oğlum.
Şöyle heriflerle video çekiyorsun bak kaliten düşecek.
<laughs>
Bu, bu
Erkan Ca kanalının kalitesi düşecek, yapmayın.
Erkan konuştuklarımız harbiden gidiyor mu lan?
Aynen kanka gidecek.
Buradan buradan Gayman Erol'a selam söylüyorum.
<laughs>
<laughs>
Ben de buradan Balıkesir Büyük Belediye Başkanı kimse artık o arkadaş ona selam söylüyorum.
Site'da biri var.
Abi siz büyük belediye mi lan? Büyükşehir mi?
Vay Camirio.
Ne bileyim ben işte.
Lower var.
Beyler.
Beyler A girin, A girin, A girin.
Beyler. Beyler.
Lower var bir tane. Efendim?
Beyler. Yalnız
Ya vurup durma şu lower'a, git A'ya işte.
Ya oğlum gitsene A git.
Tek kalmış adam.
Oo, noskopu gördünüz mü?
Hasta bu çocuk ya.
Ya
Noskop'u gören oldu mu buradan Lower'a?
Yok.
Kimse bakmadı.
Olmadı.
Sıkayım mı onu? Sıkayım mı?
Nasıl görmüyor?
Amına koyayım.
Silah silah. Silah atın silah atın silah atın.
Emre Emre gördüm de gördüm de A
Herkes beni izledi oğlum orada. Erkan bunu videoya at kardeşim.
<laughs>
atacağım sana. Gördüm de
Tamam mükemmel. Patlısa ezber yazar.
Birinin, birinin onu görmesi lazım.
Mükemmel mükemmel.
Hadi at o zaman. Aa, bak, baktık, baktıktan sonra adresine sok A P'yi.
Hayır görmedim.
Girdiniz mi long?
Yeri de öldü bile. Emo çekil keseyim adamı. E,
Lan basın lan basın lan basın. Ben rushlamışım.
oğlum basacaksın ya.
Short dikkat.
Short gelebilir.
Mid var. Sağa geçti, sağa geçti mid.
Ya geçti adam ya adam ya.
Şu, ben short'tayım.
Ben de ben de lan tutacağım.
Ben short bakıyorum.
Short yakında yok.
Sa Site'daydı.
Dört tarafı.
Bekle, geliyorum.
Ay.
Aman efendim keşke atmayaydım ya.
Site boş herhalde ya.
Site boş ya.
Kanka gidip kursana, bombayı kur.
Mid'de son adam sağda.
Bombayı ver, bombayı, bombayı ver.
Anam gözüm kanadı.
Lan oğlum.
Oğlum onu be. Manyak mısın amına koyayım?
Gözüm kanadı.
<laughs>
Bak gene sonuncu ya. Sondan ikinciymiş pardon.
Ya oğlum ben adam ben adam vuramıyorum ya.
Oğlum bu listenin listenin altındakilerin sesi çok çıkıyor ya.
Ne ya? Hep Sadık sesini duyuyorum ben ya.
He.
Gözüm kanadı.
Oğlum kendi ekranına bakmazsan kanamıyor tabii de.
Sadıkçım, ayımları biz kapışsın isterdim fakat görüyorum ki silahsızsınız bayım.
Ya şu la- saçma lafla girişme.
<laughs> Mid solda,
Evet.
Anlamıyor, boş ver.
mid solda. Sağa geçti.
Bak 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 P dokuzu çekmiş B açıyor.
Sağa geçti.
Bak kardeşim bak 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 beyi tek devirdim ya.
Hadi ya.
Adamın canı gitmemiş lan, B'ye girip hiçbir ölmüyor.
Ya arka geldi, arka geldi, long geldi, long geldi.
Sıçtım ben.
Ulan. Siktir git.
Helal.
Caner.
Efendim.
Sesini çıkarma.
Bu ne la? A, M altı, M dört, A dört.
Belanı sikerim.
Silah atabilirim ise dur ota çekeyim sonra.
A- abi vardı bak onu almadı şimdi senden aldım.
Görüyor musun kardeşim ne
<laughs>
M dört, A dört, A
taktikleri yapıyorum ya.
Ne Sadık gel gel. Sadık buraya gel. Boş ver. Sadık buraya gel.
Nereye gidiyor?
Gel gel gel.
Geliyorum.
Ha buraya gel buraya gel. Karşıya geç.
Geldim.
B iki geçti biri low H P.
Karşıma geç. Hadi.
Ne atayım?
Dur.
B iki geçti biri low H P.
Al şu, gel şunları at. At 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 sürekli. bir G bir G bir G.
Dur.
Bravo. Erkan bravo kanka ya.
At. At bana.
Ne oldu lan?
At bana havadan.
Bomba attım bir de. Sana çarptım.
Ya yapma şunu Caner, siktir git.
Ben atmadım oğlum bir şey.
Nerede lan bu?
Nereye gitti silahlar ya?
Bu götlüğü yapacak o.
Bak ya.
Dur oğlum dur ya.
Tamam bu götlüğü yapmadan gel buraya gel gel.
Lower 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 lower.
Beyler A girdim ben.
Nerede lan silahlar?
Hadi.
A girdim.
Hah gel.
A girdim.
Yukarı bak.
A girdim diyorum. Adam yukarı bak diyor ya.
Bas bas.
A girdim lan, A girdim. Alo, alo.
Sen bizi biliyor musun?
Ne yapıyorsunuz
Ben niye atamıyorum?
Oğlum eğer beni burada hallederlerse var ya.
Erkan. Adamları değil.
Vuralım mı lan gidip de?
Hadi gidelim. Saniye işte.
Hadi.
Bir short bir mid var.
Lan ölmedim ben, öldü sanıyorum ya ne yapalım.
Bir short bir mid var.
Ya. Sikeceğim.
<laughs> Ağlama dur.
Site'da. Ninja.
Ninja da Sadık. Ninja'yı tarasan oğlum. Tara işte otur tara şu ninja'yı ya. Ayımine soktum tara tara. Ha.
Ya ben böyle taramak istiyorum.
Kes sesini.
Sana ne? O kadar bomba almış mı kullanacağım?
Kes sesini.
Kolaydı ya say.
Beni vurdular abi.
He ya.
Ay kanka sistem var lan.
Herkes bir ben olamaz ki işte. Flash bombasıyla kör edilmişken Smoke'un içinden adam vursun.
Hadi long.
O amına.
Hadi bir long rush yapalım. Atın smoke.
Erkan bomba hadi ha.
Ben smoke aldım hadi ya amına.
Hadi bakayım.
Hadi geldim arkanızdayım.
Caner yok.
Geldim buradayım.
Yok.
Tam yakarken yakaladım.
Yok. Sağ ol.
Gitme kanka, dön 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 dön.
Niye? Ben girdim, bana ne? Yürü yürü Erkan. Erkan'ı satmak yok. En kullanamadığım silah.
Tamam.
Neymiş o?
Ne giriyorlar?
Lower var.
S S G.
Mid mid lower.
Lower öldü. Mid kapı vardı, mid kapı. Mid kapı sağda.
Çok iyi. Mid'de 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 mid'de.
Bir beyindi, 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 beyindi mid.
Vurdum vurdum. elli altı vurdum.
Kafasına vurdum ben de. Yok vuramamışım o zaman.
Bombamız var arkanda.
Oğlum. Helal.
Flash var.
Yalnız, yalnız kanıtlı ha.
Evet. Size bir görsel şölen izleteyim, durun.
İyi kanıt.
Emre smoke at, bizi uğraştırma bak.
Ha.
Görsel şölen.
Oo, özel harekat. İşte geliyor özel harekat.
İnşallah long gelirler de.
Kardeşim ne yapıyoruz? Bak bu flash'ı patlatıyoruz.
Onlar da patlatıyor.
B mi?
Üç kişi. Bir kişi daha var solda. Patlat flash'ı dal ya. Ne korkuyorsun? Soldaydı.
Görmüyorum ki önümü.
Short var, short var. Ya.
Adam al site girmiş.
Bomba bende.
Of of of.
Mid'e baksana burada ya.
Rampada biri. Ama Emre vuramadı.
Işınlanarak baktım bu arada.
Astı be.
O adam mid lower'da şimdi. Şöyle.
Işınlanmasam iyi ama ya.
Short'a geliyor adam.
Caner yine yalan attın Caner.
Kafan gözüküyor kanka.
Görüyorum short'ta bak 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 tipe bak.
Vur lan.
<laughs>
<laughs> Şurada gölgesini gördüm adamın ya. Hayır bir de yerimi de biliyor olması lazım. Adamın gözünün önündeydim ben.
Sıktım bir el.
Beyler
Bir el sıktım.
He.
rank tahmini yapıyoruz. Kim tutturursa ona bıç.
Ben valla B'den rushlıyorum. Ya da long rushlıyorum bu sefer lan.
Keleş bir.
Aa destek attım, hadi oyna hadi.
Keleş bir diyorum ben.
Emre Keleş bir diyor. Var mı tahminde bulunmak isteyen?
Nova. Nova kanka.
Nova. Nova kaç kanka? Nova'nın dört versiyonu var.
Nova ama spesifik bir Nova.
Nova üç dört.
Nova bir tane söyle oğlum.
dört lan.
Flash attılar böyle. Yani.
Aha. Long
P doksan
Bomba yemedi.
double door bir kişi girdi. Double door bir kişi var.
Lower girmiş. Lower düştü.
Orta, ortada kaldım ama. O mid, middeki arkadaşa saygılar.
Bomba düştü.
Lower da
Ya alt elli yedi vurdum.
Top mid'de. Top mid'de long'daydı kanka bir tane.
Hani bak short'a gidiyor lan.
Tam yeri yakın adam. Bak bak göte bak.
<laughs>
Kıskançlık oğlum bu, çekememezlik bildiğin ya. Bak bildiğin çekememezlik şu an. Ben de bir yerlere yanıcı attım.
La. Al lan hadi bu eli. Helal. Helal.
Korktum. Of.
<laughs>
Ne oldu lan, bunun birinciliği falan da mı gitti ağlıyor?
Otur.
Hayır canım ya öyle değil. Bakalım ne atıyor beni.
Yok değil mi?
Evet, ne atıyor?
Gençler, ellerinize sağlık.